Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
2023 yılının ilk kabine toplantısı bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında gerçekleştirilecek. Kabinede bir numaralı gündem maddesi 18 Haziran'da yapılması planlanan seçim tarihinin öne çekilmesi olacak. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin yürürlüğe gireceği tarihin yanı sıra, sözleşmeli personellerin kadroya geçişi, memur ve emeklilerin maaşlarında değişiklik, enflasyonla mücadele, esnaf ve dar gelirli vatandaşlara dair atılacak adımlar da kabinede masaya yatırılacak. 2023'ün ilk kabine toplantısı bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında Beştepe'de düzenlenecek. Yoğun gündemle toplanacak kabinede farklı konu başlıkları masaya yatırılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, son olarak dün Antalya'da yaptığı konuşmada, belki tarihini birazcık öne alacağımız seçimlerle ilgili hazırlıklarımızı zaten uzun bir süredir yürütüyorduk, diyerek erken seçim mesajı vermişti. Erdoğan'ın üst üste verdiği mesajlar seçim tarihinin öne çekilebileceği ihtimalini güçlendirdi. 18 Haziran 2023 Pazar günü yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin Nisan ya da Mayıs ayına alınabileceği konuşuluyor. Çalışma hayatına yönelik düzenlemeler için meclis takvimi de masaya yatırılacak. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinin yer aldığı kanun teklifinin hafta başında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulabileceği belirtiliyor. Plan ve Bütçe Komisyonu'ndaki görüşmelerden sonra teklifle ilgili genel kurul sürecine geçilecek. Düzenlemenin hayata geçmesiyle birlikte 2.250.000 kişi emeklilik hayallerine kavuşacak. Sözleşmelilere kadro düzenlemesinde de son düzlüğe girildi. Meclis Başkanlığı'na sunulması beklenen taslağa göre 400 bini aşkın sözleşmeli personelin kadroya geçmesinin önü açılacak. Kadroya geçenler, bir yıl aday memur olarak görev yapacak. 15 Ocak 2023'te yürürlüğe girecek 3600 ek gösterge konusunun da kabinede görüşülmesi bekleniyor. Düzenlemenin hayata geçmesiyle birlikte memurların ve memur emeklilerinin maaşlarında ve emeklilik tazminatlarında değişiklik yapılacak. Kabine toplantısında 7. yargı paketi de görüşülecek konular arasında yer alıyor. Düzenleme ile çat kapı haciz işlemi son bulacak. Uyuşturucu bağımlısı suçluların tedavisi için özel cezaevleri kurulacak. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın kabine toplantısında yapacağı sunumun ardından paket meclise gönderilecek. Kabineyi yoğun bir ekonomi gündemi de bekliyor. Enflasyonla mücadele, esnaf ve dar gelirlilere dair atılacak yeni adımlar kabine toplantısında masaya yatırılacak. Bakanlar düzeyinde duyurulan orta gelirliler için ikinci el konut alımını da kolaylaştıracak çalışmalara ilişkin de kabinede Başkan Erdoğan'ın bilgilendirilmesi ve açıklama yapması bekleniyor. Yılın ilk kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ulusa sesleniş konuşması yapacak. Ulusa sesleniş konuşmasını YouTube kanalımızdan canlı olarak izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.